Merhaba, bir Ses ve Ruh videosunda daha beraberiz. Bu videoda farkındalık yaratmaya çalışacağım konu bakım. İyi bakım neden önemli? Bakım. Kendimize bakım, işte dışarıya bakım, başkasına verdiğimiz bakım. Ee, bakım çok önemli çünkü geliştiren bir şey ve varlığı da iyi hissettiren bir şey. Ama e, bir yanılgı var. Bakım işin içine girdiği zaman kurallara uymak da gerekiyor. Disiplinli olmak gerekiyor. Ben oradan öyle geçerim, istediğimi istediğim gibi yaparım. Ee, bir hasta istediği gibi iyileşemez. Bir doktora ihtiyacı var. Merheme ihtiyacı var. Sevgiye, şefkate ihtiyacı var. O yüzden bakım çok önemli. Bakın işte gitar dersi veriyorum. Daha önce kolejlerden, molejlerden öğrenciler gelmiş. Şöyle bir teknik var. Şuna triando deniyor, buna apoyando deniyor. Bu hız yapmak, kolay çaldırmak için. Herkese böyle dayamışlar ve çocukların elleri böyle kas katı kalmış. Sakatlanmış. Şuna dönemiyor yani. Hızlı çalmaya, çoklu çalmaya dönemiyor. Kandırılmışlar. İyi eğitim verilmemiş ve iyi bakım verilmemiş. E doğal, doğal olarak da o ilerleyemiyor, küsüyor, kalıyor bir yerde yani. E, seste bağırtıp durmuşlar çocukları. Daha kişi şuradan gelen havanın sakinliğini anlamadan kaslarıyla kontrol etmeye çalışıyor her şeyi. E tabi bu da e, bu da sakatlanmış biri aslında. İşte seste bakım nasıl olur? O kadar çok video var ki YouTube'da doktorların falan anlattığı. Ona bakın ama e, birkaç tane bir şey söylemem gerekirse e, sesinizi sınırların ötesinde kullanmayın. Çok fazla bağırmayın. E, işte sigara, alkol bunlar zaten biliniyor da stresten uzak durmak. Bunların devam bilgileri gerçekten uzmanları tarafından YouTube'da falan anlatılıyor. Yazılı olarak da var. Lütfen inceleyin. Bakım verin kendinize. Başkasına bakım verin. E, ruh için bunu söylersek, e, ruhun da bakıma ihtiyacı var. O psişe denen şeyin, işte iç dediğimiz şeyin, öz dediğimiz şeyin. E, değil mi? Biz bunun sayesinde bu yakıtla hareketlerimizi devam ettiriyoruz, bir şeyler söylüyoruz. E, diyelim ki biz e, işte dışarıya doğru küfür etmiyoruz ama e, sesli bir şekilde içten içe kendi kendimize falan diyoruz. Misal, yani bunu da unutun. E, Nasıl daha iyi bir insan olurum? Bunun pratikleri nedir? Nasıl daha iyi bir ruh olurum? Bunun pratikleri nedir? Ee, sanıldığı gibi e, böyle mistik bir durum da değildir çoğu zaman. Kurala uy, kurala, kural. Yani ihlal etme, disiplinli ol. Ee, karşıdan karşıya öyle geçme, çalma, çırpma, yalan söyleme. E, değil mi? Bunlar, bu bakım gerçekleştiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Bana göre. Medeniyet oluyorsun. Yani vahşiliğini biraz olsun bastırıyorsun. İçgüdünü susturuyorsun. Hop diye oradan çalarım, alırım, alırım. <laughs> Komik oldu. Ee, istediğimi istediğim gibi yaparım e, mertebesinden kendini e, başka bir mertebeye taşıyorsun. O yüzden bakım denen şey çok önemli. Fakat bu ruh, işte psişe, iç falan denen şeyden de e, e, nasıl yol alacağımızı bir bilene sormalı. O kadar çok şey var ki işte böyle anlatıyor, işte böyle ol, sevgi ol, böcek ol. Ya kardeşim, bu iş için yıllarca eğitim almış insanlar var. Denenmiş modeller var, ispatlanmış. Önce onlara girişin, onlara bakın, uzmanlara bakın yine. Ee, ruhunuzu da bir şekilde yumuşatmalısınız. Ee, yoksa e, bu iş, bu yaşam denen şey, varlık denen şey işin içinden çıkılamaz bir hale gelecek. Ama arada söylediğim gibi e, bakım denen şeyin içerisinde e, kurallara uymak var. Disiplinli olmak var. E, böyle olunca medeni bir şey oluşmaya başlıyor. Yoksa ormandayız hepimiz. Gerçekten yani birbirimizi ısıralım falan filan. Ee, işte bunları biraz düşününce söyleyişimiz ve ruhumuz, psişemiz, işte iç denen şey biraz daha umuyorum ki gelişkin bir hale gelir. E bu da yaşamı ferahlatır. Güzel bir gün diliyorum.